İyi günler sevgili öğrenciler. Bugün çözeltilerde denge ile ilgili hem asit bazlar hem de çökelme, çözünme dengesiyle ilgili sorular çözeceğiz. Konu daha önce konu kısmı bitmişti. Bununla ilgili konuyu pekiştirici sorularla konuya devam ediyoruz. Soru bir. Aynı ortamdaki eşit derişimli hipoklorit ve hipobromik asitleri için konjüge bazların kuvveti O B R büyük O C L'dir. İkincisi asitlik sabitleri hipoklorit büyüktür, hipobromittir. Hidrojen iyonu derişimi hipoklorit büyük, hipobromit şeklindedir. Şimdi bu soruyu çözebilmek için aktifliklerini, elektronegatifliklerini bilmek gerekir. Elektronegatiflik ne kadar büyükse asit o kadar kuvvetlidir. Klor elektron dizilişi bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P beş. Brom aynı şekilde dört S iki, üç, üç D on, dört P beş D biter. Yani bunların her ikisi de yedi A grubunda. yedi A grubunda olunca periyodik tabloda grupta yukarıdan aşağı şu şekilde dizilir. Klor yukarıda, brom aşağıda. Yani burada klorun elektronegatifliği bromdan daha büyük olduğu için klorun vermiş olduğu asit daha kuvvetlidir. Dolayısıyla hipoklorit asidi hipoklorit asidi hipobromik asidinden daha kuvvetli asit. İkinci yargı doğru. Bunların konjüge bazlarında ise tam tersi hipobromit büyüktür. O B R büyük, O C L birinci öncülde doğru. Hidrojen iyonu derişimi de asit kuvvetliyse, yani elektronegatifliği büyük olan hipoklorit asidinin asitlik kuvveti daha büyüktür diyoruz. Yani sonuçta üç yargıda doğru. Buradaki sorunun özü oksijenli halojen asitlerinde halojenin elektronegatifliği ne kadar büyükse asitlik kuvveti o kadar büyüktür şeklinde. Diğer bir sorumuz sıfır virgül bir molar amonyak çözeltisinin iki litresini nötralleştirmek için kaç gram H C L gerekir? Burada amonyak bir değerli bir baz, bir değerli baz, hidroklorik asit de bir değerli asit. Sonuç olarak amonyak artı hidroklorik asit eşittir amonyum klorür tuzu oluşur. Birebir tepkimeye girerler. M eşittir M bölü V'den. Molaritesi sıfır virgül bir, M mol sayısı iki. Buradan da hacim iki, sıfır virgül iki mol olarak buluyoruz. bir mol amonyak bir mol hidroklorik asite tepkimeye giriyor. bir mol, şu katsayılardan çıkarıyoruz bunları. bir mol amonyak bir mol hidroklorik asite tepkimeye girerse sıfır virgül iki mol amonyak yine eşit molde sıfır virgül iki mol hidroklorik asite tepkimeye girer. Hidroklorik asidin bir molü otuz altı gram, sıfır virgül iki molü kaç gramdır diyoruz? yedi virgül iki gram olarak sorumuzun yanıtını buluyoruz. Üçüncü sorumuz <clears throat> sıfır virgül bir molar sodyum hidroksit çözeltisinin üç litresini nötralleştirmek için on sekiz virgül dokuz gram H Y O üç asidi kullanılmıştır. Yani mol kütlesi kaçtır şeklinde bir soru. Önce nötralleşme tepkimesini yazacak olursak sodyum hidroksit artı H Y O üç asidi, bunlar bir değerli asit, bir değerli baz olduğu için o zaman bir mol ile bir mol tepkimeye girer. Su ve şu şekilde bir tuz oluşur. Buradan M eşittir M bölü V'den önce biz bazın mol sayısını bulalım. Bazın molaritesi sıfır virgül bir, hacmi üç litre, sıfır virgül üç mol baz kullanılmış. bir mol, dikkat edilirse bir mol sodyum hidroksit bir mol asitle tepkimeye girmiş. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. bir mol sodyum hidroksit bir mol H Y O üç asit ile tepkimeye girerse sıfır virgül üç mol sodyum hidroksit yine aynı sayıda mol H Y O üç asit ile tepkimeye girer. Buradan da sıfır virgül üç molü on sekiz virgül dokuz gramsa bir molü kaç gramdır diyoruz. Mol ağırlığını altmış üç gram olarak buluyoruz. Bunu da H Y O üç olarak eşitlersek bu sayıyı, hidrojenin atom ağırlığı bir, Y'nin atom ağırlığını bilmiyoruz. on altı çarpı üç altmış sekizden Y'nin atom kütlesini on dört gram olarak buluyoruz. Üçüncü sorumuz bir değerli zayıf baz olarak bilinen A'nın sulu çözeltisi. P O H'ı dörttür. Bu zayıf çözeltinin yüz mililitresini nötrleştirmek için sıfır virgül iki molar nitrik asit çözeltisinden iki yüz mililitre kullanılmaktadır. Buna göre A'nın bazlık sabiti kaç? K B baştır, kaçtır şeklinde soru. Sorunun çözümünü şu şekilde başlayalım. Önce <clears throat> bir değerli bazla nitrik asit tepkimeye girdiğinde bir değerli baz bir molle girer, bir mol su verir ve tuz oluşur. Nitrik asidin önce mol sayısını bulalım. sıfır virgül iki molar. Hacmi litreye çeviriyorum. sıfır virgül iki. Buradan da nitrik asidin mol sayısı sıfır virgül dört. sıfır virgül sıfır dört mol. sıfır virgül sıfır dört mol. O zaman bir mol, şuraya bir mol baz bir mol asitle tepkimeye giriyor. <clears throat> bir mol baz bir mol nitrik asitle tepkimeye girerse sıfır virgül sıfır dört mol nitrik asit kaç mol bazla tepkimeye girer diyoruz. Buradan da sıfır virgül sıfır dört mol olarak buluyoruz. Buradan tepkimeye giren bazın mol sayısını M eşittir M bölü V'ye göre bulursam sıfır virgül sıfır dört hacim sıfır virgül iki litreydi. Buradan sıfır virgül iki molar olarak buluyoruz. sıfır virgül iki molar olarak buluyoruz. P O H dört ise O H molaritesi on üzeri eksi dört molar olur. Buradan A'nın denge sabitini yazarsak A suyla tepkimeye girdiğinde Şimdi O H on üzeri eksi dört ise oluşturduğu katyon da on üzeri eksi dört olur. Daha önce neyi bulduk biz? Daha önce bazın molaritesini bulduk. Şurada sıfır iki. Buradan da K A eşittir K B eşittir ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişiminden sayıları yerlerine koyarsak beş çarpı on üzeri eksi sekiz olarak buluyoruz. Yani bu tip soruda ne yaptık? Şimdi şurada işin kilit noktası şurada. Bazlık sabiti bulmak için önce şu üst taraf pay ve paydayı bulmak gerekir. Onları da ayrı ayrı bulduk, yerlerine yazdık. Bir diğer sorumuz sıfır virgül iki molar bir litre K O H çözeltisini nötralleştirmek için kaç gram nitrik asit kullanılmalı, kullanılmalıdır şeklinde. Burada M eşittir M bölü V'den sıfır virgül iki molar N bir litre K O H sıfır virgül iki mol. Bir değerli baz olduğu için K O H artı nitrik asit, buna birer değerli asit baz olduğu için bir mol su, bir mol tuz verirler. bir molle bir mol tepkimeye girerse sıfır virgül iki molle kaç mol girer? Bunlar eşit olduğu için sıfır virgül iki mol nitrik asite girer. Nitrik asidin bir molü altmış üç gram. bir mol nitrik asit altmış üç gramsa sıfır virgül iki molü kaç gramdır diyoruz. Buradan on iki virgül altı gram nitrik asit olarak buluyoruz.
Bir başka soru, altıncı sorumuz yirmi beş santigrat derecede sıfır virgül dört molar <clears throat> bir litre sodyum hidroksit çözeltisi ile sıfır virgül iki molar bir litre perklorik asit çözeltisi karıştırılıyor. Elde edilen çözeltinin pH değeri kaçtır şeklinde bir soru. Buradan önce mollerini bulalım bunların ayrı ayrı. M eşittir M bölü V, sıfır virgül dört molar M bir. Burada sıfır virgül dört mol sodyum hidroksit. Aynı şekilde perklorik asidinde mol sayısı sıfır virgül iki çarpı N bir sıfır virgül iki mol. Bunlar bir değerli asit baz olduğu için tepkime denklemini yazacak olursam sodyum hidroksit artı perklorik asit eşittir sodyum perklorat artı su oluşur. Dikkat edilirse bir mole bir mol tepkimeye girerse bir mol bir mole tepkimeye giriyor. Burada da bize verilen sayı sıfır virgül dört mol sodyum hidroksit, sıfır virgül iki mol perklorik asit. Buradan bir mol bir mole tepkimeye girerse sıfır virgül iki mol perklorik asit sıfır virgül iki mol nitrik asitle tepkimeye girer. Dolayısıyla perklorik asit biter. Buna bir sınırlayan diyoruz. Sınırlayan sıfır virgül iki mol sodyum hidroksit arttı. pH'ı bu artan sodyum hidroksit belirleyecektir. M eşittir M bölü V. Toplam hacim bir artı bir iki litre. Artan mol sayısı sıfır virgül iki. Hacim da iki. Buradan O, O H sodyum hidroksitin mol sayısını molaritesini sıfır virgül bir olarak buluyoruz. Sodyum hidroksit kuvvetli bir baz. yüzde yüz iyonlaşır. Şu sıfır virgül bir molarsa bu da sıfır virgül bir, bu da sıfır virgül bir olur. O H molaritesi sıfır virgül bir ise on üzeri eksi bir olarak alırım. P O H bir olur. pH da on üç olur.
Evet, bir başka sorumuz <clears throat> üniversite sınavında çıkmış bir sorunun benzeri bu. Öz kütlesi bir virgül iki gram bölü mililitre olan kütlece yüzde kırk dokuzluk sülfürik asit çözeltisinin iki yüz elli mililitresini nötralleştirmek için kaç gram sodyum hidroksit kullanılmalıdır şeklinde. Burada çözeltilerde şöyle bir formülümüz vardı. on çarpı D çarpı bölü M A. Burada M büyük M molarite, D çözelti yoğunluğu, kütlece yüzde Y, yüzde M A da molar. Burada bildiğimiz sayıları yerine yazıyoruz. Önce M eşittir on D bir virgül iki çarpı kırk dokuz, sülfürik asit moları doksan sekiz. Buradan altı molar olarak sülfürik asidi buluyoruz. Sodyum hidroksitle potasyum hidroksit bir değerli baz, sülfürik asit iki değerli asit. Burada değerlik sayıları birbirine eşit olacak. iki tane hidrojen iyonuna karşı iki O H olacak ve iki mol su ve potasyum sülfat tuzu oluşur. Yani burada sonuçta iki mol potasyum hidroksitle bir mol sülfürik asit tepkimeye girmekte. Şu sülfürik asidin de molünü bulalım önce. M eşittir M bölü V'den altı molar N iki yüz elli mililitre sıfır virgül yirmi beş litre. Buradan da ne yapar? bir buçuk. bir buçuk mol bir buçuk mol sülfürik asit yapar. Koh yapar. bir buçuk mol sülfürik asit yapar. Sülfürik asit. bir mol sülfürik asit bir mol sülfürik asit iki molle tepkimeye girerse bir buçuk mol sülfürik asit kaç mole girer diyoruz. Buradan da iki çarpı bir buçuk üç mol eder. üç mol. bir mol K O elli altı gramsa üç molü de kaç gram eder diyoruz. yüz altmış sekiz gramı buluyoruz. Buradan da doğru yanıtımız E şıkkı olacak.
Bir başka sorumuz, yirmi beş santigrat derecede yapılan bir titrasyonda eşdeğerlik noktası eşdeğerlik noktasında pH yedidir. Asit ve bazın eşdeğer gram sayıları eşitlendiğinde tam nötralleşme olur. üç. Eşdeğerlik noktası daima dönüm noktasına eşittir. Yargılarından hangileri kesinlikle eşittir şeklinde bir soru. Burada eşde, nötrler, nötralleşmeye giren asit ve baz ikisi de kuvvetli ise eşdeğerlik noktasında pH yedidir. Ama biri zayıfsa yedi olmaz. Eğer asit kuvvetli ise pH yedinin altında, baz kuvvetli ise pH yedinin üstünde olur. Onun için birinci yargı da kesinlik yok. Kesinlik aradığımız için. İki, asit ve bazın eşdeğer gram sayıları eşittir. Yani tam nötralleşme olur. Bu yargı doğru olur. İki kesinlikle doğru. Üç, eşdeğerlik noktasını daima dönüm noktasına eşittir. Eşdeğerlik noktası e, daima dönüm noktasına eşit olmayabilir. Eğer kuvvetli asit bazsa eşit olur ama nötralleşmeye giren asit ve bazdan biri zayıfsa eşdeğerlik noktası dönüm noktasına eşit olmaz. Evet, dokuzuncu sorumuz. Belirli bir sıcaklıkta magnezyum hidroksidin çözünürlük çarpımı <clears throat> dört çarpı on üzeri eksi birdir. Bu sıcaklıkta magnezyum hidroksit katısının sıfır virgül iki molarlık sodyum hidroksitteki çözünürlüğü kaç mol bölü litredir? Şimdi burada sevgili öğrenciler, <clears throat> bu ortak iyon etkisindeki bir çözünürlük sorusu. Önce sodyum hidroksiti alıyoruz. Sodyum hidroksit sıfır virgül iki molar. Bunlar suda çözünürlüğü çok olan maddeler. sıfır virgül iki molar olur. Magnezyum hidroksidin ortak iyon etkisindeki çözünürlüğünü şu şekilde yazıyorum. Magnezyum artı iki O H çözünürlüğüne S dersem S iki S olur. Denge sabit eşitliğini yazıyorum. Magnezyum artı iki O H derişimi <clears throat> karesi çözünürlük çarpımı verilmiş. dört çarpı on üzeri eksi on bir magnezyum S kadar O H iki yerde ortak bakın. sıfır, iki artı iki S ama nesi karesi. Şu sayı küçük olduğu için ihmal edilir.
İhmal edilir. Buradan da çözünürlüğü, burada kalanları şöyle dört çarpı on üzeri eksi on bir S eşittir sıfır ikinin karesi. Buradan da S'yi çekiyorum. dört çarpı on üzeri eksi on bir. Burada dört çarpı on üzeri eksi ikiden on üzeri eksi dokuz olarak ortak iyon etkisindeki çözünürlüğü rahatlıkla buluyorum. onuncu sorumuz <clears throat> sıfır bir molar Koch çözeltisindeki alüminyum hidroksit katısının çözünürlüğü iki çarpı on üzeri eksi sekizdir. Buna göre alüminyum hidroksit katısının çözünürlük çarpımı kaçtır şeklinde. Burada <clears throat> bu sefer çözünürlük verilmiş K Ç Ç. Deminki sorunun tam tersi. Potasyum hidroksit suda çok çözünen bir madde. sıfır bir molar. Bu da sıfır bir molar olur. O H da sıfır bir molar olur. <clears throat> Alüminyum hidroksidi açtık. İyonik denklemini yazıyorum. Alüminyum artı üç, üç O H. Bu çözünürlüğü zaten iki çarpı on üzeri eksi sekiz olarak verilmiş. Bu birden bir oluştuğu için iki çarpı on üzeri eksi sekizden iki çarpı on üzeri eksi sekiz oluşur. birden üç oluşursa iki çarpı on üzeri eksi üçten üç katı altı çarpı on üzeri eksi sekiz oluşur. Buradan denge sabit eşitliğini yazarsam K Ç Ç eşittir alüminyumun derişimi O H'ın derişimin nesi? Kübü. Alüminyum iki çarpı on üzeri eksi sekiz. Hidroksit iki tane olmasına dikkat ediyoruz. sıfır bir artı altı çarpı on üzeri eksi sekizin nesi? Kübü. Ama şu küçük olduğu için ne yapıyoruz? sıfır bir yanında ihmal ediyoruz. Buradan da K Ç Ç'yi iki çarpı on üzeri eksi on bir olarak buluyoruz. Evet, gene bir başka soru. Çözünme denklemini şöyle <clears throat> al, X Y katısı çözünmesi endotermikmiş. X artı iki, iki Y eksi bir suda katısıyla dengede olan X Y çözeltisinin sıcaklığı artırılırsa çözünürlüğü, çözünürlük çarpımı ve çözünme hızı niceliklerden hangileri artar şeklinde. X Y iki katı artı ısı eşittir X artı iki, iki Y denklemi. Tepkimenin yönü ürünlere doğruysa çözünürlük artar. Girenlere doğruysa çözünürlük azalır.
Ayrıca tepkimenin ürünlere doğru endotermik, girenlere doğru eksotermiktir. Eksotermik. Şimdi sıcaklık artırılırsa çözünürlük, sıcaklık artırılırsa sıcaklığı seven taraf endotermik taraf olduğu için yön ürünlere doğru olur. Dolayısıyla çözünürlük artar. Birinci nicelik doğru. Şimdi denge sabiti eşittir x artı iki y eksi birin karesi. Yön ürünlere doğru olursa hem x'in derişimi hem de y'nin derişimi olduğu için K Ç Ç artar. Ayrıca yine aynı şekilde sıcaklık arttığı için sıcaklıkta çözümü, çözünme hızını artırır. Dolayısıyla üç tane nicelik de doğru olmaktadır. on ikinci sorumuz. Yine bu sefer tam tersi deminki sorunun. X, Z, X artı artı Z. Burada tepkimenin yönü ürünlere doğruysa çözünürlük artar. Girenlere doğruysa çözünürlük azalır. Çözünürlük azalır. Tepkime neydi? Ürünlere doğru eksotermik, girenlere doğru endotermik. Evet. Hangilerinde çözünürlük değişmez? Şimdi sıcaklık artırılırsa tepkimenin yönü girenlere doğru olur. Burada çözünürlük azalır. Bir de azalır. Sabit sıcaklıkta bir miktar saf su eklendiğinde çözünürlüğü çözücünün miktarı değiştirmediği için burada çözünürlük değişmez ikide. Sabit sıcaklıkta X Y katısı eklendiğinde, eklenip çözündüğünde çözelti dengede, katısıyla dengede olduğu için bu çözelti doymuş bir çözeltidir. Doymuş çözeltide daha fazla X Y çözeme, çözünemediği için çözünürlük değişmez diyoruz. O zaman doğru olan iki ve üç olmaktadır. <clears throat> on üçüncü sorumuz gene çözünürlükle çözünme, çözü, yani on birinci sınıfın çözünürlüğü ile on birinci sınıfın gene son konu çözünürlük dengesinden bir sentez soru. <clears throat> Böyle bir soru da üniversite sınavında çıkmamış. Çözünürlüğü sıcaklıkla değişimi verilen saf X maddesiyle ilgili bir gazdır. Çözünürlük çarpımı sıcaklık arttıkça artar. Doygun çözeltisi soğutulursa çökelme olur. Yargılarından hangileri doğrudur şeklinde. Burada Çözünürlük sıcaklıkla doğru orantılı olan bir madde gaz olamaz. Ya katı ya sıvıdır. Birinci yargı yanlış. Sıcaklık arttıkça e, burada nedir? Çözünme endotermikmiş. Endotermik tepkimelerde sıcaklıkla denge sabiti K Ç Ç doğru orantılı. Sıcaklık artarsa denge sabiti artar. Bu da doğru. Doygun çözeltisi soğutulursa. Şimdi bunu bir grafikle gösterirsek çözünürlük, sıcaklık, bu grafiği aldım. Tam bunun üzerinde bir nokta <clears throat> soğutulursa. Şimdi bu bir parabol. Yaptığım etki vektör olarak gösteriyorum. Soğutulursa ne olur? Parabolün şurada, parabolün açık uçları tarafında olduğu için çökelme olur diyoruz. Bu üçüncü öncül doğru. <clears throat> Demek ki doymuş çözelti soğutursak çökelme olur. Bu şekilde üçüncü öncülümüz de doğru olur. Sevgili öğrenciler, başarılar diliyorum.